Modern insan sessizdir ama bu sessizlik huzurdan gelmez. Bir tür teslimiyettir. Horkheimer'a göre insan artık düşünmek yerine onaylamayı öğrenmiştir. Akıl sorgulamanın değil, uyumun hizmetindedir. Ve insan mantıklı görünmek uğruna kendi vicdanının sesini susturur. Artık kimse doğru nedir diye sormaz. Soru değişmiştir. Ne işe yarar? Bu yüzden modern akıl özgür değil, araçsaldır. Değerler, duygular, ilişkiler hepsi verimliliğe göre ölçülür. İnsan faydalı oldukça anlamlı hisseder ama içten içe tükenir. Adorno bu durumu kültür endüstrisiyle açıklar. Kültür artık insanı düşündürmek için değil, oyalamak için vardır. Müzik, görüntü, eğlence hepsi insana düşünüyormuş hissi verir. Ama aslında yalnızca dikkatini dağıtır. İnsan kendi fikrine sahip olduğunu sanır. Oysa düşünceler çoktan onun yerine seçilmiştir. Kendini susturmak artık kişisel bir korku değil, bir alışkanlığa dönüşmüştür. Sessizlik bir erdem gibi öğretilir. Uyum olgunluk sanılır ve insan düzenin ritmine ne kadar uyarsa o kadar az rahatsız olur. Ama bir bedel vardır. İnsan sessiz kaldıkça kendi sesini duyamaz hale gelir. Artık konuşan kendisi değil, sistemin yankısıdır. Ve bu yankı zamanla düşüncenin yerini alır. Kendini susturmanın bedeli dış dünyada değil, içeride ödenir. İnsan kendi içinden uzaklaşır ama düşünmek hala bir direniştir. Bir fikri yeniden kurmak, bir duyguyu anlamak ya da sadece neden diye sormak. Bütün bunlar insanın hala kendisi olabildiğinin işaretidir. Belki de gerçek özgürlük konuşmakta değil, yeniden düşünebilme cesaretindedir.